Biliniz çok kolay bir adım var.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı coşkusu, Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin hazırladığı Çocuk Bayramı Şenliği ile tüm kente yayıldı. Manisa Büyükşehir Belediyesi Konservatuvarı Çok Sesli Çocuk ve Gençlik Korosu ve Şubadap Çocuk Konserleriyle taçlanan etkinlikte, çocuklar ve aileleri hem müziğin keyfini çıkardı, hem de bayram coşkusunu doyasıya yaşadı.
Hepinizin ayaklarına sağlık. Bugün yirmi üç Nisan Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hem bu güzel ülkemizin hem de dünya çocuklarımıza hediye ettiği en büyük bayram. Çocuklarımız sizler gibi bizlerin de her şeyi. Biz Manisam'da çocuklarımıza aydınlık yarınlara ulaştırmak için onların her türlü alanda her zaman için yanlarında olmaya devam edeceğiz. Ve göreve geldiğimiz ilk günden beri ortak aklı oluşturmaktan bahsediyorum. Ve çocuklarımıza da şöyle bir görev veriyorum. Manisa'mın gelişimi, şehrimin gelişimi için sunacağınız tüm projeler için Manisa Büyükşehir Belediyesi kapıları sizlere sonuna kadar açıktır.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı, coşkusunu hep beraber yaşıyor olmak çok büyük bir gurur ve mutluluk. Mesir Festivali ile kesişiyor olması da kentimiz için ayrı bir anlam taşıyor. Bu coşkuya ortak olduğunuz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum.
Çekirdeksiz domates düşmüş yollara. Çekirdeklerini tek tek bulmaya. Hadi siz söyleyin. Çekirdek.